Sibel'i tanıyor muydun abi?
Sibel'i tanımıyor gibi sayılırım yani. Ben geldim, pardon e, o geldi, ben gittim.
Kırmızı odanız olmuş ama.
Evet.
Sen de buraya gelmeden önce Çağrı dedi ki Sibel'i kırmızı odaya çağırırsa değişir işler dedi.
Abi, kırmızı... Oba! Tam üstüne söyleme.
Üstüne var geldi kırmızı oda.
Sibel'i kırmızı odaya çağırırsa işler değişir dedi. Ben söyleyeyim. Demediyse de
nasıl değişiyormuş da bir görelim.
Böyle mi dedin?
Öyle değil mi?
Öyle dedin.
Abi niye adamı çağırıyorsun?
Yok.
Yürümek nasip olmasın diyor. Yürü öyle. Yürü. Yürü yürü.
Ay Erhan.
Özlemiştir.
Evet. Kapım açık.
Benim taktik.
İsteyen gelsin.
Ayşenur git git. Ayşenur koş.
Ama Ayşenur kimi çağıracak?
Çağrı'yı çağırır.
Kimse gitmiyormuş.
Gözümde canlanır koskoca mazi.
Erhan diyor.
Hay be. Ulan Tuğba'nın dediği şeye bak.
Tuba bir de bayıldı.
Nasıl oturacağımı şaşırdım.
Ne diyor?
Gözümde canlanır koskoca mazi dedi.
Adam şarkı söylüyor, bir şey mi diyor?
Beraber gidelim mi?
Alacağım şu Rotinda'nın kafaya sürterim. <laughs> Kıvılcım. Ayşenur sen git kız bari.
Erhan koydu.
Git kanka git.
Kum saatinde dedi ki isteyen gelsin.
Be.
Gidelim ya, o benim dostum. Bu niye ayaklandı yine? Ay gel.
Hadi hadi. Saçmalama, benim ne işim var?
Beraber.
Kız yok, yanlış anlaşılır, ben gelmem.
Yaren gel beraber.
Kız yok.
Kız ya kimse yanlış anlamaz.
Kimse. Aa, yok.
Sen erkek evini artık bir tanı bir gör.
Ha.
Kaplanlar hepsi kız üstüme saldırıyor hepsi.
Dostum dostum güzel dostum. Ya.
Gel. Ne haber? Dostum benim ya. Varsın bir tanesinden sen. Vallahi billahi. İyi be. Gel otur gel. Süremiz bitiyor çabuk çabuk.
Mekan sahibi geri geldi.
Tabii.
Ha iyi gördüm seni.
Çok şükür.
İyi olmuşsun.
Oldu değil mi?
Evet.
Bakıyoruz kendimize be.
Ay yine unuttum, burada kamera vardı değil mi?
Hı, al sana.
<laughs> Evet.
Senin saçın bu. Ben hep söylüyorum sana.
Ya saçım bu da işte.
İşte.
Valizim kayboldu, kıyafetlerim.
Sen ne diyorsun ya? E ne olacak? Ne bunu sonra dışarıda konuşalım.
Evet. Nasıl gidiyor? Biz aynı anda girmiş. Ne ala? Haber de vermedin.
Ha, verecektim aslında da. <laughs>
Ee?
Dedim ki sürpriz olsun dedim.
Ama ben de kimseye vermedim.
Ee, sen niye vermedin? <laughs> Sürpriz olsun.
Ya abi biliyorsun koskoca sözleşme var. <laughs> Yasak. Beni Yaren aradı, Luka yazdı, geri mi geliyorsun dedim. Ne alakası var yani, ben İstanbul'u gezmeye gelemiyor muyum?
Değil mi?
İlla kısmet olur mu geleceğim dedi.
Konuş.
Ondan sonra Yaren de dedi ki buraya mı geliyorsun? Yok ya ne alakası var dedim, kapattım yüzünü anlamasın diye.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Heyecan var mı?
Erkekler evine giderken böyle bir heyecan vardı bir de kızlar evine böyle. Tamam hani biz eski şeyiz ama bir, bir şey var ama.
Ben şeydim girmeden önce dedim ki ya kalbim yerinden çıkar herhalde dedim, hani heyecanlanırım. İlk defa giriyormuşum gibi girerim dedim.
Ben oldum. Ha.
Sanki dün buradaymışım gibi girdim.
Yok ben de olmadım.
Ben öyle geldim ya. Ama şeyde e, geri dönüş haftasına girdiğimde acayip heyecanlıydım.
Ya.
Şu an öyle değilim.
Ben bayağı bir şey oldum ya. Heyecanlandım oh ya.
Ama sevindim ya.
Ama bir sonuç.
Senin burada olmana harbi çok sevindim.
Ya bu kadar gerçekten hepsi ya.
Çok sevindim.
Hele erkekler evini, kızlar evi falan. Hayırdır? Gittim de nasıl?
Kendimi bundan iki ay öncesinde hissettim ya. Resmen iki ay öncesinde hissettim. Şu an.
İşte ya.
Ne ne ne?
Ya pardon.
Ne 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 ne?
Ağız, ağız alışkanlığı pardon.
Aynen.
<laughs> Ağız alışkanlığı pardon özür dilerim. Ama işte hani ağız alışkanlığı olunca hani onu da geri çeviremiyoruz.
Heh. Tamam, o ufaktan böyle.
Ne? Ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Daha yeni geldim. <clears throat> Bir bakalım. <coughs> Bakalım ya. Bir etraf. Sen ne yapacaksın?
Ben de bakacağım tekrar çevir. Çevir onu çevir.
Çevir onu.
Düşünmüş başlayalım işte tak tak tak.
Benden sana bir otuz. <coughs> Ulan gıcık tuttu.
Ama insan biraz şey oluyor değil mi?
Evet.
Mesela buradan çıktıktan sonra dedim ki kısmet olarak girmeyeceğim artık dedim.
Ben de onu dedim. Ama kendime dedim. <clears throat> Kendime dedim.
Ben girmeyeceğim dedim. Net girmeyeceğim artık dedim.
Yani şunu yaslanayım.
İstemiyorum dedim. Ama şimdi böyle biraz şey oldu.
Özledin mi?
Özlemişim. Özlemişim. Yani yalan söyleyemem. Özlemişim. Bayağı özlemişim ya. Ev kanımı özledim.
Gördün mü?
Ha, görmedim. Ya ev kanı.
Öykü Hanım.
Ya ev kanı. Onu çok merak ediyorum. Hepsi bekar. Huzurun hepsi bekar.
Aa, barışırlar bak, şey daha barışır.
Şey de okey.
Bilek yani o kadar sert cevap vermiyorlar ya Buse'yle karşılıklı birbirine. Yani olabilir, barışabilirler. Luca bitmiş. Luca olayı net bitmiş.
Hmm.
Ee, Ozan'ı çözemedim, anlamadım.
Bence onlar da bulur.
Yani bu kadar uzun süredir tanıma yolunda olmaları bile bence enteresan.
Ozan da...
Yani, yani adını koyarsınız ya, hala mı tanıyamadınız birbirinizi? Veya aslında tanıma yolundasın, <clears throat> yan yana mı oturuyorsun, samimi misin, el kol var mı? Yani sadece ismini koymamışlar ama belki de sevgililerdi, bilmiyorum. Onları çözemedim.
Hmm.
Burak Genç'i anlamadım. İşte zamanla göreceğiz.
Vallahi ev değişmiş ama değil mi?
Değişmiş kişiler de çok değişmiş. Ya biz de değişmedik mi? Yani izledik.
Yüzlerindeki maskenin arkasını gördük. Görmedik mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ay, her yerde kamera yine. Ben de konuşamayacağım. Bölümleri izliyorum ya ama nasıl biliyor musun? Yayınlandığı dakikası açıyorum, tamam mı? Arkamdan kim konuşmuş, kim ne demiş, yanıma gelip oraya gidip başka konuşuyor. Ben var ya şok. İşte izledikçe diyorum ki asla girmeyeceğim. Öfkelendim çünkü. Sonra millet gel canlı yayında saçma sapan konuşur.
Ben geri dönüş haftasında söylemek istediğim her şeyi söylediğim için çok rahatım. O yüzden içimde kalan bir şey olmadı.
İşte ben yapamadım bunu. Ben yapamadım ama.
Yani resmen yeni bir defter, yeni bir sayfa gibi. Öyle geldim.
Evet, ben de. Ben de öyle geldim.
Yani iyiyim. Genel anlamda gerçekten çok iyiyim.
Hmm.
Çok iyiyim.
Gözlerin ama ışıl ışıl senin. <laughs>
<laughs> Çok şükür be, nefes alıyoruz, sağlığımız yerinde.
<laughs>
Aynen öyle.
Enişte, ay pardon. Az alışkanlama. Bunu zamanla ama şimdi telefonla da seninle hani enişte enişte diyordum.
Zamanla zamanla
Çünkü ben bir kere hani beni mesela Çağrı'ya dostum. Mesela ben Çağrı'ya Çağrı dostum diye çağırıyorum. Bu ağız alışkanlığı. Hani bunu yok edemem. Sana da öyle oldu. Um, artık bu evde bir zaman alışması lazım buna.
alışırız. Yani nelere alışmadık ki Ayşenur?
Yani. Evet ya. Ay biraz ama ben heyecanlıyım sanki.
Nelere geçmedi. Abi hala mı?
<laughs> Evet ya. Düşünsene bir düğün.
Ama sen de güzelleşmişsin ha. Sana da yaramış.
E işte herkes aynısını. Aa, baksana ağladım ya Yaren'le. Hemen göz.
Vallahi mı?
Aa, Yaren ya.
Aklıma bizim ağlamamız geldi. İki kere. Biri elendiğinde, ikincisi on gün önce.
İki. Aa evet. Ya bak seninle bağım çok farklı. Bu kısmet olur bana neye kattı dersen. Bak gerçekten burası bana çok şey kattı. Sabrı öğretti. Hmm.
Bana kattığı kadar götürmüştür de yani.
Yani ben psikoloji olarak biraz gidip geliyordum, yalan söyleyemem. O yüzden hep kendimi işte bir Kuşadası'na, bir Almanya'ya, bir Ankara'ya attım, bir Zonguldak'a attım, bir İstanbul'a attım.
Oh, iyi gezdin.
Ya ama çünkü e, psikoloji olarak iyi olmam gerekiyordu.
Bir tur daha çevirmemize izin vermezler büyük ihtimal.
Vermezler. İşte biz daha yüzsüz gibi.
Dostum.
Enişte!
Kendine çok iyi bak.
Sen de.
Senin için her zaman ne yapabiliyorsun, yapabilirsem her zaman yaparım biliyorsun.
Ya biliyorum, ben de senin için.
Gel. Cansın.
İyi göreyim seni ha.
Hadi öpüyorum.
Hadi ben de.